Arkadaşlar çok büyük bir sürpriz var arkamda şu an. Çok çok yani bayağı bir çok sürpriz derken cami. Arkadaşlar evet cami yapıyorum. Daha doğrusu bitireceğim artık yani. Yani bitireceğim derken camiyi bitireceğim. Ee, sonra şu iki tane şey yaptım şuradaki büyük alanlarda. Arkadaşlar bu arada ben size yani şöyle göstereyim, hamburgeri de eklendi. İkinci bölümde görmüşsünüzdür zaten. Yarın üçüncü bölüm gelecek Minecraft parodileri. Ama yarın bilmiyorum arkadaşlar, yani belki başka oyunlar da çekerim, yani başka oyunlar e, gelirse demeyin ki Minecraft parodileri gelecek e, dedin. Yani başka oyunlar da gelebilir. Evet. <clears throat> Şöyle arkadaşlar işte <clears throat> ne oluyor ya? Hı. Şöyle hamburgerci arkadaşlar ve bankada eklendi. Bir dakika. Heh, şöyle aşağı inelim de kırmızı elime alalım. Elimize alalım. O tutamıyorum ya, bu ne? Hadi hadi. Heh. Arkadaşlar banka bank yani bank da eklendi. Şöyle. Benim aklımda hep yani banka vardı. Banka yapacağım dedim. Banka yapacağım dedim. Yaptım sonunda. Ve hayalimde de bunlar vardı yani. Bunları yapmak isterdim. Evet arkadaşlar. Yani baya güzel oldu. Bankta. Şimdi camiye biz devam edelim arkadaşlar. Cami de buradan bayağı gözüküyor ya. Yani şimdi sadece şuradaki sorular kaldı. Bir de arkaya yapsam tamamdır. Arkadaşlar bakın bu hani diyorlar ki bana çalıntı malıntı. Şimdi göreceksiniz lan. Şimdi göreceksiniz nasıl kendim yapıyorum yani. Şimdi göreceksiniz. Arkadaşlar bu arada bu iki soruyu da yaptık. Şöyle buradan böyle bu daha yukarıdan, bu da daha aşağıdan gözüküyor ama aslında öyle değil. Bakın mesela şimdi buraya geçiyorum. Şöyle. Sonra git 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 git. Aynı tarafa geliyor. Evet arkadaşlar. Yani şimdi sıra geldi buraya.
Bir dakika, bir tane değil. Şuradan. Heh. üç. üç galiba. Bir dakika. Evet üç. Sonra bu da üç. üç. Bir dakika ya. üç evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Bazı kez böyle yanlışlar yapabiliyorum yani. Ne oldu lan oğlum? Bir dakika. Şöyle üç. Bir dakika, bunları bir kıralım acaba. Heh. Arkadaşlar şu an yaparken çok konuşmak istemiyorum yani. Arkadaşlar benim şehirde gelmesini istiyorsanız bildiğiniz gibi biz de eskiden bir şehir kuruyorduk. Umut Halleri yani benim adım. Siz biliyorsunuz zaten onu. Yani bilmeyen yoktur düşünüyorum. Çünkü eskiden de beni takip edenler var o yüzden. Yani abonelikten abone oluyorlar arkadaşlar. Onlar biliyor zaten benim şehri. Arkadaşlar bakın. Mesela e, Macera T V. O ekibinle yapıyor yani ekibinle. Ben tek yapıyorum. Bak ben tek yapıyorum. Bu kadar yeri bile tek başardım. Bunlar kaç kişi, ben tek kişiyim yani. Ona rağmen de kaç tane yer başardım. Arkadaşlar. Mesela İsmail Çevik e, var onun ekibinde. İsmail Çevik'i tanıyorum zaten. Eee e, Modman P yani var yani Macera T V, İsmail Çevik, Modman P, bayağı bir kişi var onun eki, ekibinde. Ama ama gerçekten arkadaşlar onun da emeği var yani, o da çok uğraştı Minecraft parodileri şehri için. Yani bayağı bir emeği var onun da.
O da yani şehir için bayağı bir uğraştı. Arkadaşlar yeni şehirde yeni şehir diyorum. Yeni şarkıda gelmesini istiyorsanız like atın ve yorumlara yazın. Yani arkadaşlar neden yorumlara bir şey yazmıyorsunuz ya? Yorumlara yazın da. İşte yazıyorsunuz. Ama şarkı da gelsin yani şarkı. Şu anda aklımda birkaç şarkı var böyle. Hatta kendiliğimden de yeni bir şarkı çıkarmaya çalışacağım. Aklımda hiçbir söz möz yok ama yani diğer YouTuber'lardan işte çalacağım ama arkadaşlar yorumlara yazarsınız. Yani şarkı gelsin abi, şarkı gelsin kanka. Aha, tamamdır. Arkadaşlar bakın, ben bu şehir için bayağı uğraşıyorum. Çok uğraşıyorum yani. Bunun emeklerine karşı bir like atsanız beni mutlu edersiniz yani. Çünkü emek var arkadaşlar. Siz anlıyorsunuz, emek var yani. Burada koskoca, koskocaman bir emek var. Bir dakika. Bir dakika ya. Şöyle onları da buraya. Bir dakika ya. Bir dakika onlar kalsın. Şöyle. Sonra üçü buraya. Bu buraya. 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 Evet. Evet arkadaşlar. Şu anda iyi gidiyoruz yani. Hmm, evet. Bir dakika şimdi. Hop. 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 Ha, evet. Yanlış yapmışız. Arkadaşlar dediğim gibi yani. Yanlışlarım oluyor. Hop hop. Çünkü yani çünküsü yok işte. Ya, yanlışlarım oluyor bayağı bir. Şunları bir koyalım ya. Ay bir dakika. Mavilerini. Evet.
Evet ya, bayağı iyi oluyor şehir. Envanterime girdim yanlışlıkla. Arkadaşlar. iki, üç, beş, altı, yedi. Evet arkadaşlar, yani şehir bayağı iyi oluyor diyecektim. Soruları çekeceğim mi bilmiyorum. Yani çekebilirim. Bir dakika ya. Arkadaşlar ben bir şey yanlış yapıyorum ama. Oğlum. Bayağı bir yanlış yapmışız. Çok yanlış. Yani yani bu ne şimdi buradaki? Bunları kıracağız. Arkadaşlar bakın. Yani inanmıyorsunuz bakın. Hata, hatalarıma inanmıyorsunuz. Sandık evlerde de öyle demiştim. Bir blok öne koymuşum, sonra kırdım. Uzun sürüyor. Bakın yine kırıyorum şu an. Buna ne yapmam lazım? O kalsın ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Burayı da arkadaşlar video yani kısa olmasın da on bir dakika olmuş yani bile. Şöyle. Arkadaşlar bazıları Minecraft Paralel şehrini kuruyor. Güncel şehirlere bakıyorum yani. Güldürtüyor yani. Bazı yerleri yani yanlış yapıyorlar. Çok yanlış yapıyorlar yani. Arkadaşlar. Tamamdır. Çok güzel olmuş. Evet. Şimdi burayı da yapmamız lazım. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Şurayı bir yapayım da ondan sonra video sonlandırayım. Videomuz bu kadar olsun yani. Yarın da görüşürüz. Yarın okuldan <clears throat> geldim geldim mi? Ve heh, geldim mi arkadaşlar?
Yarın okuldan geldim mi ve yemek yedim mi video çekerken arkadaşlar <clears throat> yine görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Neyse var camiyle bitireceğim videoyu, bekleyin. Camiyle bitireyim. Hoşça kalın arkadaşlar. Bye. Bye. Bye.